Trendyol Süper Lig'in ikinci haftasında R A M S Başakşehir, konuk ettiği Zecorner Kayserispor ile bir ila bir berabere kaldı. on dördüncü dakikada ceza sahası dışı sağ çaprazından Da Costa'nın şutunda, top az farkla yandan out'a gitti. yirmi sekizinci dakikada ceza yayının gerisinden Da Costa'nın kaleye gönderdiği plase vuruşta, kaleci Bilal Bayazıt Meşin yuvarlağı üstten kornere çeldi. kırkıncı dakikada Da Costa'dan aldığı pasla sol çaprazdan içe kat eden Brnis'in ceza sahası dışından kaleyi cepheden gören noktadan yaptığı vuruş, A top az farkla dışarı çıktı. kırk birinci dakikada R A M S Başakşehir golü buldu. Ceza sahası içinde Shomurodov'un pasıyla altı pasın sağında topla buluşan Onur Ergün, Meşin yuvarlağı arka direğe ortaladı. Boş pozisyonda Brnic, kafayla topu ağlara gönderdi, bir ila sıfır, R A M S Başakşehir, ilk yarıyı bir ila sıfır önde tamamladı. altmış birinci dakikada Başakşehir atağında sağ kanattan Deniz Türüç'ün kale önüne yaptığı ortaya iyi yükselen Jerome Opoku, kafayla topu ağlara gönderirken hakem Kadir Sağlam, önce golü verdi. VAR'dan gelen uyarıyla Opoku'nun yaptığı kafa vuruşunun ardından Meşin yuvarlağın Opoku'nun kendi eline çarptığı gerekçesiyle hakem golü iptal etti. altmış sekizinci dakikada Kayserispor beraberliği yakaladı. Ceza sahası sol çaprazında Aaron Opoku'nun pasıyla penaltı noktasının solunda Cardoso topla buluştu. Oyuncunun yerden şutunda, savunmada Duarte'ye çarpan Meşin yuvarlak, kaleci Muhammed Şengezer'in sağından ağlarla buluştu, bir ila bir. Müsabaka, bir ila birlik eşitlikle sona erdi. Stat, Başakşehir Fatih Terim. Hakemler, Kadir Sağlam, Mehmet Salih Mazlum, Osman Gökhan Bilir, R A M S Başakşehir, Muhammed Şengezer, Ebosele, Duarte, Jerome Opoku, D K. seksen bir Ba, Onur Bulut, Onur Ergün, D K. yetmiş Berat Özdemir, Umut Güneş, D K. yetmiş Crespo, Brnic, Deniz Türüç, Shomurodov, D K. yetmiş Ömer Faruk Beyaz, Da Costa, D K. seksen bir Selke, Zecorner Kayserispor, Bilal Bayazıt, Gökhan Sazdağı, Hosini, Denswil, Karole, Can, D K. altmış iki Benz, Ekah, D K. yetmiş iki Karimi, Mendes, D K. seksen bir Dorukhan Toköz, Aaron Opoku, D K. seksen bir Burak Kapacak, Cardoso, Mane, D K. altmış iki Ramazan Civelek, goller, D K.
kırk bir Brnik, Rams Başakşehir, D K. altmış sekiz Cardoso, Zecorner Kayserispor. Sarı kartlar, D K. kırk yedi Can, Zecorner Kayserispor, D K. seksen dört Ba, Rams Başakşehir.